Herkese merhabalar. Bugünkü konumuz golfçü dirseği, medial epikondilit. Dirseğin iç tarafında, yani medial tarafında dirsekten bileğe doğru ağrı ile karakterizedir. Ağrı, bileği avuç içine doğru büken tendonların hasar görmesinden kaynaklanır. Medial epikondilitin sebepleri olarak teniste büyük bir güçle servis yapmak, zayıf omuz ve bilek kasları, çok sıkı, çok kısa veya çok ağır bir tenis raketi kullanmak, cirit sporu yapmak, ağır bir bavul taşımak, balta ile odun kesmek, elektrikli testere kullanımı, el aletlerinin sık kullanımı bu hastalığa neden olabilir. Medial epikondilitin en yaygın semptomu dirsekten bileğe kadar olan bölgede lokalize ağrıdır. Medial epikondilitin tedavisinde semptomları üreten hareketlerin durdurulması ile başlanır. Semptomlara neden olan hareketten kaçınmak önemlidir. Buz uygulaması iltihabı azaltmak için kullanılabilir. Güçlendirme egzersizleri yapılmalıdır. Doktor tarafından antiinflamatuar ilaçlar önerilebilir. Kortikosteroid enjeksiyonları doktor tarafından yapılabilir. Dinlenme atelleri, destek cihazlar önerilebilir. Bu tedaviler sonuç vermezse en son seçenek nadir de olsa cerrahiye gidilebilir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dilerim.